Öğrenmek Hayattır programına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümümüzde kitaplarımız var. Üç tane birbirinden değerli kitaplarımız. Yine yazarlarımızdan, yayın evlerimizden gelen kitapları sizlerle bölüşmeye, paylaşmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda biz de ulaşabildiklerimize ulaşıp herhangi bir yayın evinden gelmeden de ulaştıklarımızı tanıtmaya çalışıyoruz. Yine siz değerli okuyucularımızdan gelen tavsiyeler var. Hocam şu kitap son derece önemli diye gönderilen kitaplar var. Kitapları inceliyoruz. Gerçekten tanıtmaya değer kitapları tanıtıyoruz. Evet, Araf şiirleri Müştehir Karakaya. Müştehir Karakaya, Van'da yaşayan, Doğu'nun güçlü sesi, Doğu'nun güçlü şairi. Yürek insanı, konuşmasıyla, duruşuyla, yaşayışıyla tam bir sanatçı, gerçek bir sanatkar, gerçek bir şair. Kendi deyimiyle delişmen bir adam. Şiir, hikaye, roman ve edebiyatın neredeyse her alanında onlarca eserler vermiş bir yazarımız. Müştehir Karakaya, Araf şiirlerinde mor bir nefestir yandıkça mum, ağlayan bir yetimdir ellerinde ateş, mevsim intizar mevsimi taşları yiyen dev, bir ölünün cebinde kalan keder. Hatırlatmıyor bana takvim yapraklarını. Ey sesimi sesine bastıran hüzün, aydım, taşları yedim, parmaklarımı kıran yabani rüzgar, tutuşturulmuş hoyrat dal uçlarımı. Yol bilmezim, yol bilmezim, içimdeki taşları bir bir ayıklayan giz. Her bir yıl başka bir yola düşer saçlarını. Ve yarım kaldı ay, yarım kaldı ay, yarım kaldı mı güneş, şiirsiz kalır şehir, dumansız kalır ateş diyor. Müştehir Karakaya'nın mısralarını okudukça şiire örnek vereceğimiz değerli şairlerimizden, ender, ender şairlerimizden biri diyoruz. Sadece şiiri değil, bütün eserlerini gözüm kapalı tavsiye edebileceğim yürek insanı Müştehir Karakaya ve yine Çıra Yayınlarını yürekten kutluyorum.